Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Cevaplarına baktım. Aç kapı yaptım programı. Bu içi domo diyor. Tabii ki buradan kalem modunu aktifleşmedik. İçi domo diyor. Ve cevap bu değil. İçi domo bir kez bile daha anlamına geliyor herhalde. Pasokonu sukatta kotaga aremasen. Bir kez bile işte bilgisayar kullanmadım diyor. Bunun cevabını doğru bilmişiz. Bunun cevabı da Hoteru ni tomerimas. Otelde duracağım. D olunca sanki böyle otelin içinde duracağım anlamına geliyor. Yani bu ni deyince yani otelin işte yakınında bir yerde duracağım gibi oluyor. Önünde vesaire. Şu an devam edelim. Şöyle yaparsak ne olur diye tahmin ediyorum. Ha, direkt bu ne yaptı? Cevaplarını mı zıpladı? Zıplama. Çevir, çevir. Şu an en son cevaplarını. Şunu bir halledeyim hızlıca. Baya baya güzel şeyler var. Çok güzel şeyler görüp öğreneceğiz ileride. İneceğiz. Şurası 109. Aynen. Bu ise bunların şu ana kadar öğrendiğim gramer kurallarının alayını kapsayan bir özet gibi bir şey. <clears throat> Masmasan olumlu olumsuz. Maşo hani yapalım mı, gidelim mi, edelim mi? İki maşo. İki masenka hani gidelim mi, yapalım mı, edelim mi gibi. Tai ise istemekti. İki tai gitmek istiyorum, yapmak istiyorum vesaire vesaire. Bu da ni kimas, kimas, kayrimas var. Bu da takunai, takunai diyor. Yani I don't want diyor. Yani bunun amacı siz masa attığınızda bunları ekleyeceksiniz oluyor. Ya da master'ı değişiyor. Burada nai var. Nailerde nai de kudasai. Olumsuz bir şey yapmayınız lütfen. Nakane banaremasen. Nakutemo desu ka? Hani bu olumsuz olduğu halde olumlu yapmak zorundasın. Yapmak zorunda değilsin. Jisho ke koto ga diyor.
Dekimasu var. Jisho kei mae ni jisho koto desu var buradan. Yani kotoga kısımları aynı ken. Burada gördüğünüz oldu heavy bir bununla kullandığımız. Yani buradaki ise büyük ihtimalle Jisho diyor sözlük hali. Sözlük halinde kotoga dekimasu mesela. I can. Yapabilirim. Jisho kei mae ni öncesinde de yemek yeme öncesi işte taberu mae ni derken Jisho koto desu diyor. Bir şeyi işte bir şeyi bu shumilerde vardı. Hatırlarsanız hobilerde orada kullanmıştık. Bir şey bir şey koto desu diyordu. İşte bir şey bir şey yaparım derken burada ise büyük ihtimalle T formu var. Te kudasai lütfen demek. Şimdiki zaman ya da işte anneniz babanız ne iş yapıyorsa o an T master'ı kullanacaksınız. Mesela diyelim bir şey gördünüz. Bir şey bakın kuşlar ne güzel uçuyor dediğinizde oradaki uçmak fiilini T master kullanacaksınız. T mo i des diyor. Mo i desu ka şeydi, meyaydı, nazikti hani camı açabilir miyim, pencereyi açabilir miyim, may open, may close derken. Wa ikemasen var. Wa ikemasen neyde kullanıyorduk? Yasak. T kara diyorduk mesela. İşte yapıp edip sonrasında gibi gibi anlamları geliyordu. İşte TK, TK diyordu mesela. TK, TK, T formunda <clears throat> peş peşe cümle söylerken mesela neydi? İyili sıfatlarda işte o ki demiyorduk. O ki kute diyorduk. Sonra devam ediyorduk. Ya da bir şey yapıp yapıp sonra bir şey yapıp yapacağım mesela. Itte, kaette, yonde, nonde, kimas mesela. Bir şey bir şey bir şey bir şey yapacağım. En sonunda bitiriyorduk. En sondakine göre içindekiler değişiyordu. Mesela itte, yonde, kimaşta dedik mesela. Kimaşta olduğu için sondaki önceki fiiller de geçmiş zaman oluyordu. Cümleleri şey yaparken burada ise ta formu ta kei kotogo arimasu. Yani daha önce hiç yaptım mı? Have you ever been? Yani bu k'lerde şu dekimas'taki ile buradaki koto ga aynı. Sadece önceki ta değişiyor. Bir de burada dikimas değişiyor. Dikimas da normal. Yani sözlük hali gibi gibi.
Şu an aşağı bakayım, böyle yan dönmüş bir şey var mı? Bunlar varmış. Diğerleri normal. Hatta şunları da şöyle aradan çıkarayım ben. Hataraku neydi? Sözlük haliydi. Kimas neydi? Iku. Olumsuz halleri kanai. Hatara kanai. Hatara ita. Çalıştım. Pasta hali. Hatara ka. Nakatta. Olumsuz. İkimaşta ita hatara kanakatta. Ne oluyordu? Olumsuz derken şu i'sini atacaktık. I, K, N direkt olarak katta'yı yapıştıracağız. Bunda oyogimas oyoga olacaktı. Giga olacaktı. Hatarakimas'taki nasıl ki k olmuşsa oyoga na katta diyeceğiz. Noma na katta. Gördüğünüz gibi nomimas burada nomu oluyor. Burada noma nai oluyor. Nomimasen. Burada ise nondo oluyor. İşte böyle karışık rastgele gideceğim. Au, avanai, I, U olduğu için va oluyordu. Atta. Burada ise avana katta. Yani buluşmadım. Karışık karışık gideceğim. Matsu. Olumsuzu neydi bunun? Taydı. Mata nai olacaktı. Burada ise içeri küçük de matta olacak. Maddeden. Burada ise mata na katta. Yani beklemedim olacak. Hanashimas var. Hanosu. Hanasan nai. Olumsuzu. Hana shita. Shita olacak. Hanasa na katta gördüğünüz gibi. İkinci gruplarda taberu, tabenai, tabeta, tabena katta, obeemas, obeiru, Hatırlamaktı. Yanlış hatırlamıyorsam. Oboenai hatırlamamak. Obo e ta olacak bu. Oboe na katta olacak burası. Miru Minai olacak. Mita olacak. Mina katta olacak. Görmedim. Burası olumsuz geçmiş zaman. Shimasuru Shinai Shita Shinakatta Kimas Kuru Konai Kitapastali. Buradası ise Kona Katta olacak. Devam edelim. İyili sıfatlar güzelmiş. Atsui desu. İyili sıfatları burada bir aradan çıkaralım. İyili sıfatlarda ise burada göreceğiniz gibi söyleyeceğim. Oki. Cümlede bir şey bir şeydir derken desle bitireceksin. Oki des bir şey des. Oki kunai olumsuz. Oki katta pastali. Oki kuna katta büyük değildi. Büyüktü. Büyük değil derken bunu kullanacağız. Yani iyisi düşecek, kunai gelecek. Atsui gene aynı atsui. Atsui kunai. Atsu katta iyisi düşecek. Atsu kuna katta. Olumsuzlarda iyileri düşüyor. Muzukashi. Muzukashi kunai. Muzukashi katta. Şi derken i'yi düşürüyorduk hep. Burada ise kari var. Hafif olması lazım büyük ihtimalle light. Karu kunai hafif değil. Karukatta hafifti. Karukunakatta hafif değildi. Burada ise iyi var. Bu iyi. Buradaki yokunai olacak bu özel. Yokatta yokunakatta bu iyili sıfatlarda iyi değişiyor. Hoshi des want'tı. İstiyorum. Tabi tayle farklı. Hoshi olacak bu. Hoshi kunai. Hoshi katta. Hoshi kuna katta. Burada gördüğünüz gibi tabetai var. Yemek istiyorum diyor. Tabe tai. Tabe ta kunai. Tabe ta. Ta olacak tabii ki de kuraldan geliyor. Want.
Tabeta. Katta tabeta kuna katta olacak. Didn't want to eat yani yemek istemedim. Na'lı sıfatlarda kirei da olacak yani des demek bu da gördüğünüz pas anlamayın. Kirei janai, kirei datta, deşita datta oluyor. Kirei ja na katta. Jana. Gördüğünüz gibi burada iyi atıyor direkt olarak. Bunu ekliyor ve sonra buradan yazıyoruz. Genki da, genki des, genki ja nai, genki datta, datta desin pas hali. Yukarıda söyledim herhalde des. Deşta, jana katta oluyor. Gördüğünüz gibi katta burada da var. Burada da var. Beni kullanışlı sevmek. Onlarda da aynı. Amedes. Ameda. Biyoki hasta. Biyoki da. İyi tenki. İyi hava. İyi tenki da. Yosumi des. Yosumi da. Ya bu da des anlamına geliyor. Ame. Janai. Değil. Yağmurlu değil. Yağmur değil. Amedatta. Ame. Jana dat. Jana datta nereden çıktı? Katta oluyor ve genelde hep katta ile bitiyor olumsuzlarda fark ettiyseniz. Ve fark ettiyseniz na'lı ve isimlerin na'lı sıfatlar, çok özür diliyorum. İsimlerin gördüğünüz gibi gramer kuralları aynı oluyor. <clears throat> Bayağı bir genellikle. Buradan da böyle hızlıca bir şey geçmiş gibi olduk. Özet. Sayfayı çevireceğim gene. Tamamdır. Artık nereye attıysa beni. Yani çok güzel böyle bir tık böyle <laughs> zor alıştırmalar gelecek. Daha da böyle ilerleme, ileri seviye şeylerle karşılaşacağız.
Buradan bunu yaptık. Tamam, bunu yapmışız. Buradan ise burada 13. derse kadar olan şeyleri gösteriyor. 14-16 öğrettiğini gösteriyor. 17, 18. Bir hızlı genel test gibi bir şey olacak bu. Hatırlayıp hatırlamam açtı. Bunu da bir sonraki dersi bırakayım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Bir sonraki ders bakalım. Ya ne kadar ne öğrenmişiz, ne hatırlıyoruz, ne yapabiliyoruz, ne yapamıyoruz diye. Ben bunu böyle bir direkt bırakırım. SS alırsınız. Kendiniz yaparsınız. Sonra birlikte yaparız. Sayfayı gene indirirken böyle bir anda tık SS alarak şey yaparak alabilirsiniz. Ondan sonra ben yaparken benle birlikte kontrol edersiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize bakın.